Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan veya tabletten Twitch yayını nasıl yapılır? Hatta e, bu uygulamada diğer uygulamalardan da hani Mixer'den falan YouTube'dan da canlı yayınlar yapabilirsiniz. Kullanacağımız uygulama Streamlabs. E, ben böyle bir video çekmiştim fakat güncelleme geldi ve çok fazla kişi yorum yazdı. Güncelleme, güncellenmiş halinde çeker misin diye. Çünkü biraz değişti uygulama ve aslında bana göre daha kötü olmuş. Yani önceden zaten sıkıntıları vardı. İyice bir sıkıntılı durum olmuş bazı konular. Ama onları işte halletmeye çalışacağız bildiğimiz kadarıyla. Şimdi ben size anlatacağım. Ee, bu uygulamadan yayın açmamızın sebebi arkadaşlar, canlı yayında size gelen takipler, yani sizi takip edenler, size bağış atanlar ekranda gözüküyor. Normal bilgisayardan yayın yapanlar gibi. Siz de bunu telefondan gerçekleştirebilirsiniz. O yüzden bu uygulamayı kullanıyoruz. Şimdi ayarları göstereceğim ilk önce arkadaşlar. Sağ üst köşede üç çizgi var. Ona tıklıyoruz. E, şimdi burada Account Setting, Disconnect Protection, yok, okuyamıyorum tabii İngilizcesini ama görüyorsunuz zaten Streaming Setting ve Alerts var. Şimdi en başta Account Setting'de burada e, YouTube, Facebook girişleri yapabiliyorsunuz. Ben Twitch üzerinden giriş yaptım şu an. Geri gelelim. Disconnect Protection. Bunu hiç ellemedim. Bilmiyorum ne olduğunu. Siz de ellemeyin bence. Yani böyle yayın açılıyor sonuçta. Şimdi önemli olan burada Streaming Settings var. Burada Audio Setting'e baktığımız zaman ayarlar böyle kalacak arkadaşlar. Ee, şu sonda bir şu ayar var. Bunu yani genellikle ben bilgisayarda doksan altı yapıyordum. İnternetimiz iyi olmadığı için. Ama sanırım böyle de kalabilir. Ama garanti olsun diye şöyle yaparsanız. Çünkü bu çok yüksek bir seviye. İnternetiniz kötüyse bunu yapın. İyiyse yine bunda kalsın. Geri gelelim. Video setting ayarları var. Ee, bunu geçen zaten videoda da göstermiştim. Şimdi yedi yüz yirmi p'de seçili. Ama internetiniz iyi değilse bunu dört yüz seksen p'de yapın bence. Çünkü e, drop olabilir yayınınızda. Yani drop nedir? Sürekli donar. Siz görmezsiniz ama e, izleyenlerde sürekli donar yayın. Eğer internetiniz iyi değilse. O yüzden bunu kullanmayın derim. dört yüz seksende kalsın. Yani internetiniz iyiyse yedi yüz yirmi yapın tabii ki. Şimdi burada F P S'ler var. otuz idealdir. Yine eğer iyiyse internetiniz bunu altmış yapın.
En önemli kısım bence. En önemli iki kısımdan birisi Video bitrate. Bu çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Uygulamada ilk başta üç bin sekiz yüz yetmiş bit oluyor ve seçili oluyor ve e, hiç bu ayarları yapmadan yayın açanlar sıkıntı yaşıyor. Örneğin siz bunu üç yüz altmış bile yapsanız bu üç bin sekiz yüz yetmişte kalsa yine donar yayınınız. Önemli olan sadece bu değil. Mesela bu yedi yüz yirmi olsun. Bu önemli. Eğer internetiniz iyi değilse bunu yedi yüz yapın. Çok kötüyse yedi yüz yapın. Biraz iyiyse bin, bin beş yüz falan da yapabilirsiniz. iki bin beş yüz de yapabilirsiniz. Ama seçili üç bin sekiz yüz yetmiş olduğu için çok yüksek bu. Birçok arkadaşımızın yayını donuyor. Ama yedi yüz normal T T Net kullandığımız T T Net internetler için iyidir. Şöyle yaparsınız. Mesela T T Net internetiniz var. Bunu yedi yüz bit. Bunu otuz F P S. Bunu da dört yüz seksen p yaptığında bu seni idare eder yayın açarken. Buralar böyle arkadaşlar. Geri gelelim. Event Lists var burada. Ekranda çıkan yazılar. Bunu dokunmuyorum. Böyle kalsın. Platform Settings'te, e, yayın açacağımız şu an Twitch bağlı olduğu için sadece Twitch gösteriyor. Hangi uygulamayı bağlarsanız o gözüküyor. Twitch Setting var. Bu da en önemli ikinci ayarımız. Bu alttakilerine falan dokunmuyorum hiç. Sadece en üstte Ingest Service Server var. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar geçen videoda da söylemiştim. E, Almanya Frankfurt veya Hollanda, e, Hollanda'nın hangisiydi bakalım. Amsterdam, Hollanda. Ya bu ya da bunu seçeceksiniz. Ben size Frankfurt, Almanya'yı öneririm. Frankfurt, Germanya yazıyor. E U. E, bu server arkadaşlar. Türkiye serverı yok henüz Twitch'in. O yüzden, e, genellikle birçok yayıncımız bunu seçiyor veya bunu. Ben hep bunda yayın açmıştım. Çok fazla bir sıkıntı olmamıştı. Bu da önemli. Buna da dikkat edin. Böyle seçelim bunu. Buradan başka bir şey yapmıyoruz. Buna baktığımız zaman bunu da ellemeyelim. Ve bu zaten, e, Streamlabs yazısı ekranın neresinde gözüksün. Bunu ayarlıyorsunuz. Eğer Hiç gözükmesini istemiyorsanız bir ücret karşılığında kaldırabilirsiniz onu. Geri gelelim. Alert. Bunlar da yine ekranda gözüken bildirimler arkadaşlar. Şimdi bu değişen uygulamada, güncellenen uygulamada alta bir şey gelmiş. Go to Advanced Settings, nasıl okunuyorsa artık. Buna tıklayalım. İleri diyelim. Ve gördüğünüz gibi ek ayarlar açılıyor arkadaşlar. Temalar var burada. Bu temalar ücretli ama e, yayınınızı kaliteli bir hale getirir. Bakın burada daha böyle temalar, güzel temalar var. Bunları da yapabilirsiniz. Editör bu zaten e, bizim kullanmamız gereken bir şey. Burada bildirimler. Bunu mesela bu tarafa alalım veya şuraya. E, yeni bildirim eklemek için sağ üst tarafta Layers yazıyor. Ona tıklıyoruz ve artı işareti var. Add player. Add layer, özür dilerim. Add layer'a tıklayınca burada ekleyeceğimiz şeyler çıkıyor arkadaşlar. E, Add a widget'e tıkladığımız zaman burada e, ilk önemli şeyler gözüküyor. Mesela chat box, e, bu zaten bizim canlı yayındaki mesaj kutumuz, yani e, chatimiz daha doğrusu. İzleyenler yazdığı zaman burada gözükecek ekranımızda. Başka neler var? Yine add layer'a tıklayalım ve add a widget, yani üçüncü seçenek. Şuna tıklıyoruz. Burada mesela neler ekleyebiliriz? Bit hedefi var. Takipçi hedefi var. Follower goal yazıyor. Ee, bağış hedefi, donation goal, goal. Bu da yani önemli. Event list, son e, mesela takip eden, son bağış atan kişileri görebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Onları siz istediğinizi seçebilirsiniz. Bunu ileri diyelim. Başka ne açıldı? Buddy mod var, bu bilmiyorum. Bu sanırım bilgisayarla entegre edilmesi için. LAN streaming var. Bu da e, yayınımızın kalitesi. Az önce de gördüğümüz gibi. Mesela dört K yayın açabiliyorsunuz buradan. Tabii çok iyi olursa internetiniz. Yine biz dört yüz seksen p yapalım ve e, bunu da en düşük zaten yedi yüz var veya bin yaparsınız. Böyle olur bu. Başka da e, remote kontrole bakalım. Bu bilmiyoruz. Mod. Gündüz modu, gece modu. Yani karanlık mod. Böyle arkadaşlar. E, bir de bu güncellenen uygulamada bir sıkıntı var. Normalde canlı yayın yapan kişinin e, şu sol alt tarafta hemen chat yazan şeyin üzerinde E, canlı yayındaki chat gözüküyor fakat çok saçma bir şey yapmışlar ve sürekli birisi bir şey yazdığında bu chat karışıyor. Akmıyor yani aşağıya doğru. E, çok sıkıntı yaşıyoruz bu konuda. O yüzden ben size e, şunu tavsiye edeceğim. Yine buradan e, editör kısmına gelelim. Bu chat box'ı mutlaka ekleyin arkadaşlar. Hatta biraz da büyütün bunu. Ekranınızda gözükecek. Canlı yayını izleyenler de görecek bunu, chat'i. O yüzden burada sıkıntı yaşadığımız şeyi önleyeceğiz. Yani burada chat'i göremiyoruz. Bunu böyle kapatacağız. Girmemiz lazım. Chat'i böyle tıklayıp buraya kapatıyorsunuz. Ve burada ekranda görüyorsunuz chat'i. Ancak böyle görebiliriz. Çünkü bazı telefonlarda e, karma karışık oluyor chat ve göremiyorsunuz ki. Yani birisi bir şey yazdığında illa elinizle aşağı kaydırmanız lazım chat'i. Yani böyle chatte beş altı kişi üst üste yazsa çok çok sıkıntı olur. O yüzden e, bu editör kısmından mutlaka bunu ekleyin. Canlı yayında sıkıntı yaşamamak için en azından buradan görürsünüz chat'i. Bunun yani çözüm yolu bu şekilde oluyor. Başka bulamadım. O sıkıntıyı da gideremedim. Ancak bu şekilde e, gidermeye çalıştık. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Yani ben aklıma gelenleri veya bildiklerimi sizlere anlatmaya çalıştım. Yine bir sıkıntı yaşarsanız yorum kısmına yazın. Bu arada abone olursanız e, çok seviniriz. Ve ayrıca kanalımızda diğer eğitim videoları da var. Özellikle mobil üzerine güzel videolarımız var. Mobil telefon, yani telefonda, tablette güzel içerikler yapabileceğiniz videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.